Minnak bir İstanbul turu için ve Emre'nin nikahı için buradan ayrılmayın.
Dostlar, Atakan'ı bekliyorum şu an. İşte çantamı hazırladım.
Burada sabah altı sularında Atakan'ı bekliyorum.
Kıyafetimi hazırladım.
İşte anlatıyorum, eşyalarımı topladım.
Zannediyorum ki böyle beş on dakikaya falan kadar orada olur.
Ee, şöyle böyle beş on dakika içerisinde yolculuğa başlayacağız.
Ondan sonra İstanbul seyahatimize inşallah başlayacağız.
Ee, şöyle bir göz kırpıp hemen seyahate başlayalım.
Görüşürüz.
Burada Bornova'dan ufak ufak yavaş yavaş salınıyoruz. Ama Atakan bastı resmen, on iki civarı İstanbul'da olduk.
Çantayı göster.
Gerçekten bu şehri sevmiyorum. Pazardan üç domates alayım dedim. İkisini çürük verdiler. Derken goy goya başlıyoruz. Uzun süredir birbirimizi görmüyorduk. Anca düğün dernekte. Aynı zamanda Mehmet ve e, eşi Buse bizi çok iyi ağırladılar. Buradan da bu sonsuz teşekkürü dipnot olarak geçeceğim. Kendin ye, kendin pişir yerine gittik. Burada goy goy yapılıyor hesap çünkü birine kilitlenecek. Hedef belli.
Mangalın cefakar adamı işte.
Kilitlenildi yani.
Adnan.
Ondan sonra yavaş yavaş burada işte götürmeye başladık. Akabinde şöyle dedik, kardeşim güzel bir fotoğrafımızı çek. Fotoğraf on numara oldu. Ardından işte o şahıs iki bin sekiz yüz lira. Mehmet'e dedik ki bizi bir yere götür. Sarıyer'e götürdü. Yakın dedi. Onların yakını bir saat. Ondan sonra Atakan işte adamın ham maddesi. Beni o olmasa burada göremezdiniz.
Bak şimdi. Arkadaşlar bu sofrayı çekmezsem olmazdı.
Velhasıl kelam derken ertesi sabah daveti icabet gerekti. Ve Vonliyam Şanlıyam sofrası
Bu sofranın büyük bir çoğunluğunu Sefa'nın eşi hazırladı. Atakan'ın yüzü gülüyor. Adnan okey verdi böyle. Böyle sofralara çok alışık. <laughs>
Fotoğraf çekmek yasak diyor.
derken geldik.
Ne diyorsun desin oğlum.
Evet. Adnan'la sanki her kurala uyuyormuş gibi. Şimdi Sefa'yı yolladık arkadaşlar. Nikah şahidimiz Sefa olacak bizi e, temsilen.
Nikah şahidi Sefa Bey. Ee,
Şimdi nikahtan sonra görüşmek üzere.
dikkat et. Bravo! Emre'cim biraz daha şöyle bir şey yürü ya. Helal. Erkek. Centilmen ya. O nikah şeyimiz, memurumuz da geldi. Memur mu?
Yok. Nikahım.
Memur şey gibi, geceden kalma gelmiş gibi. <laughs> Tebrikler. Mama.
Sefa, bilgi vereceğim mi ben de buyurun.
En son hep beraber bir de böyle bakalım.
Sefa.
Sefa fotoğrafa bak. Oyalamayın oğlum Sefa'yı.
Evet, hoş geldiniz. Gelin Hanım, Ceylan Karakaş, Damat Bey, Emre Kara. Sevgili şahitlerimiz Nagihan Kara, Özge Ayhan, Elif Ayhan ve Sefa Topçu. Evlenme isteğiyle belediyemize müracaat ettiniz.
Ee, Sefa.
Yapılan kontrollerde evlenmenizde yasal bir engel olmadığı görülmüştür. Evlilik isteğini bir defa da benim ve sevgili şahitlerim huzurunda sözle tekrar etmenizi isteyeceğim. Sevgili Ceylan, hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan özgür iradenle sevgili Emre ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Alkış. Alkışlayın baba.
Sevgili Emre, hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan özgür iradenle sevgili Ceylan'la evlenmeyi kabul ediyor musun? Bir ömür boyu evet.
Helal lan Emre sana.
Oğlum korkma dönüp gidiyorlar.
<laughs>
Aa!
Bastı.
İki güzel evet cevabı ve bir güzel ah işittiniz. Şahitlik ediyor musunuz?
O zaman alkışlayalım arkadaşlar. Evet. <laughs>
Birlikte böyle bakacağız. Gözler böyle.
Şimdi kamerayı aldığım için.
Buyurun.
<laughs>
Şimdi takım defter tutup bana poz verin. Herkes böyle bakacak, olur mu? Böyle bakmanızı rica edeceğim hanımefendi. Hanımefendi.
Olaya biraz kendini kaptırmışlar.
Böyle baktık hadi. Çekiyorum.
Sefacığım sen de bak. Bitti bu kadar.
Böyle bakacağız lütfen. Gözler bende. Çekiyorum.
Hadi Hububatın ne?
Oğlum nikah şahidi
Üç kişi mi istiyorlar?
Dört var.
Dört mü var abi? Ha.
Aynı şekilde beyefendi.
Sefa Bey.
Böyle bakacağız hepimiz.
Kalem yazmıyormuş Emre Bey. <laughs> Hadi alkışlayın oğlum. <laughs>
Mürekkebi.
Tamam.
<laughs> Emre diyor çok şükür yarabbim. <laughs> Sonunda bittiği için Emre çok mutlu. Mehmetciğim bir alkış.
Evet, atmış olduğumuz bu iki güzel imza ile birlikte yeni bir aile birlikteliğinin daha temellerini atmış olduk.
Evet, dur.
Yaklaşın bana doğru, benden korkmayın. Ben de belediye başkanımız ve Türk Medeni Kanunu'nun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Alkış babacığım. Böyle salonda alkış çekelim. Bravo, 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 bravo.
Yüzlük tebessüm yuvanızdan bolluk bereket eksik olmasın.
Oo, evlilik cüzdanı değişmiş baksana.
En küçük kaygınız birbirinize tebessüm etmek olsun.
Aynen.
Bir yastıkta kocayın.
Şimdi beyaz veriyorlar.
Alkış babacığım, bir daha alkışlayalım.
Çok yapalım. Çocuklar herkes cüzdanı ortaya düzgün tutalım.
Deklanşör basmıyor. <laughs> Emre diyecek basmıyor mu? Alkışlayın babacığım, alkışlayın. Adamlar evlendi. Bravo.
Şahitlerin ikisini önüne alabilir miyim acaba?
Emre çiçeğine bak.
Hep beraber böyle bakmanızı rica edeceğim. Hazır mıyız? Gözler bende. Çekiyorum, çekiyorum. Teşekkür ederim.
Alkış. Alkışlayın lan. Hadi oğlum alkışlayın ha. Bravo. Adamım.
Gelin hanım ve damat bey beni takip edecekler.
<laughs>
Damat.
Emre.
Damat bey.
Damat bey.
İmzanı attın kardeşim, işim bitti, hadi bak yok.
Emre. Hadi.
Ne yapalım?
Gelin hanımla birlikte beni takip edecek.
Hadi bakalım.
Emre gelin olmuş gidiyorsun kardeşim.
Çok fenasınız ya.
Biz de şuradan çıkalım ya.
Takı olacak herhalde. Takıyı dışarıda yapıyorlar değil mi?
Peki dışarıda mı yapıyorlar? Nerede dışarıda yapıyorlar?
Sefa tam Sefa.
Sana demiştik kanka, gelin olmuş gidiyorsun.
Ve evet. Yakışıklı astsubayımız. Astsubay, teğmen, üst teğmen.
Gelin ve damat arkadaşlar akşam bize geldiler, bir yarım saat kaldılar. Bunların diline düşeceğiniz arkadaşlar bu tayfanın. Yani gidin dipsiz bir kuyuya düşün daha iyidir. Özellikle Yasin, Sefa ve Mehmet. Bunlar çok fena. Bak şimdi. Kız nargile içmesine izin vermedi. Bardağın içine duman doldurup çocuğa uzatıyorlar. Yazık garibim. Vallahi öyle bir uğraştılar ki bak herkes gülmekten ölüyor.
Sevmiyor mu?
Ve fazla durduk İstanbul'da. İstanbul'da iki gün yeter. Hako Baba kaçar arkadaşlar. İzmir'e geri dönüş başlıyor. Başka bir videoda görüşmek üzere.